Evi tarif et gelsin.
Ev böyle betonarme.
Hayır hayır. Hangi sütunun neresinde?
Ev adresi ver bana. Anamı oraya yollayacağım.
Ha, beraber geleceksiniz.
Ha.
Önden anam gitsin abi.
Hayır hayır, beraber gelin istesin direkt.
Tamam, direkt istiyoruz, tamam.
Evet.
Evet. Direkt isteyecekseniz zaten sütuna gelin. Hemen gelmeden halk ekmeğin hemen karşısı.
Dondurmacının yan tarafı.
Bravo, nereden biliyorsun? Allah'ım biz birbirimiz için yaratılmışız.
Anne ve baba gelsin sahneye. Mustafa sen annene git, sen babana git. Sen babana aç konuyu, o annesine açsın konuyu.
Ne oluyor burada? Bize her yer Trabzon, her yer Roma, her yer Roma. Ha? Ne oluyor? Ne oldu yavrum?
Önce Herkül annesine anlatsın meseleyi. Anlat Herkül.
Anne, bu Roma'nın kızları çok fena diyebilirdim ama hakikaten öyleymiş.
Oğlum.
Roma'da bir kıza aşık oldum.
Aa!
Gönlümü kaptırdım. Onu almam lazım anne. Benim olması lazım, istememiz lazım onu.
Biz kan davası için geldik buralara. Sen bir kıza aşık mı oldun?
Araya girdi işte, öyle bir kaynadı arada o.
Bir kadın sesi duyuyorum.
Ne yapalım?
Karnım gurulduyor.
Ha öyle.
Evet, annesini ikna etmeye çalışırken bu tarafta da kız babasına söyler.
Ya nasıl bir adamsın sen ya, manyak.
Baba sana bir şey söyleyeceğim ama.
Baba sana bir şey söyleyeceğim ama senin sert yapını bildiğim için bunu nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Fakat artık büyüdüm, bana güvenebilirsin. İnanılmaz bir çocukla tanıştım ve gerçekten birbirimizi çok sevdik. Onunla tanışmanı istiyorum.
Bu akşam gelip seni isteyecekler.
Hatta bu akşam gelip seni isteyecekler. Ben yine...
Hayır, beni isteyecekler gerizekalı.
Hayır, beni isteyecekler ama sen verme. Çünkü çok emin değilim baba.
Versin.
Ver, ne olur ver.
Gerçekten.
De ki baba, de ki baba çok sinirlen. Sen benden habersiz elin çocuklarıyla falan buyurun. Kuzey'in oğlusun sen, kızsana biraz.
Anası var mı?
Ya ne?
Aklında ne var? Var, evet, annesi var.
Evet, de ki akşam 8'de sütunun orada buluşacağız.
Akşam 8'de sütunun orada. Bizim evin önündeki sütunun orada buluşacağız. Gelecekler ve ben senden
Ya
Herkül sen de söyle akşam 8'de
isteyecek.
bu bizi bozar ama anayı görürsek.
sütunun.
Babamın bu zarafeti genetik mi? Çok özür diliyorum Mustafa'cığım, affedersin.
Evet, söyle Herkül.
Anne, akşam 8'de sütunun orada buluşacağız.
Ne yapalım oğlum? Gönül bu. Yapılacak bir şey yok. Buluşalım, konuşalım. Umarım.
Evet, tam sütunun oraya iki aile ilerlerken orada müzik yükselir, ağır çekimde anne baba birbirini görür, kanlı olduklarını anlarlar ve çocuklara durumu anlatırlar. İkisi de yıkılır. Sonra burada kan davasını çözüp bağlamamız lazım olayı. 3, 2, 1, buyurun.
Evet.
Herkül, bunlar bizim kanlılarımız oğlum.
Ne?
Evet. Senin aradığın pırasa kızartmacısı, öldürmen gereken adam o. Beyefendi siz bizi öldüreceksiniz, biz sizi niye gülümsüyorsunuz Allah aşkına?
Biz seni sevmekle meşgul olabiliriz.
Süper. Tamam.
Bir dakika, bir dakika. Baba işi çözecek.
Baba çözmüş zaten.
Baba işi çözdü.
Herkül sen önce çok sinirlen. Ne falan çok sinirlen. İkisini de öldüreceğim falan. Evet.
Allah'ım olamaz. Tanrı'nın bir cezası bu, ikisini de öldüreceğim onların.
Dersin ama kızla göz göze gelince her şey geçer.
Hayır. Hem onu hem onu hem onu hepsini öldüreceğim.
Göz göze gel. Annene git. Annesine döner. Anne.
Olay tamam.
Anne bu davayı bitiremez miyiz diye yalvarır.
Anne. Anne bu davayı.
Yap.
Anne de ki ben bir babasıyla konuşayım de.
Bu davayı bitiremez miyiz? Çok aşık oldum ana.
Ah oğlum tamam ağlama. Ben senin o gözyaşlarına kurban olurum. Bir babasıyla konuşalım bir.
Ben de öyle düşünüyorum.
Beyefendi.
Yani acemi dostun ineği kafadan atlar. Sen ben böyle bir gel. Biz bir konuşalım bakalım.
Beyefendi.
Efendim, konkon kelebeğim. Kleopatram.
Estağfurullah.
Evet.
Aslında Volkan'a anlattı ki aslında ben sana aşıktım. Senin yüzünden kavga etmiştik de kocanı öldürmüştüm söyle.
Evet, aynı düşünüyorum. Ben, evet. Ben, bir dakika, vallahi ben de onu diyecektim.
Hayatımda böyle seri yalan görmedim abi.
Evet. Aynı şeyi diyecektim vallahi bak.
Tamam buyurun abi.
Aslında ben sana aşıktım.
Deme.
Evet, sıtmalı hayvanlar gibi titriyordum senin.
Ay. Estağfurullah.
Evet.
Hala çok romantiksin.
Kocam biraz öküzdü, yani ölmesi gerekiyor.
Deme öyle. Ölmüş adamın arkasından denmez öyle.
Öyle mi?
Tövbe de.
Ama öküzse öküzdür yani, özür dilerim yani.
Ay Allah aşkına deme.
Pek özür dilerim. Eğer sonuçta sen varsan o çok önemli bir adamdı, çok önemli bir adamdı.
Önemliydi tabii.
Evet. Gözlerim bana, gözleri muhteşem bakıyor.
Ezgi sen de ona aslında
Özür dilerim.
sen de ona biraz şeysin, meyillisin. Onu belli et hareketlerinle.
Yaprakları ne kadar hoş.
<laughs> Yaprağı manyak mısın?
Manyak.
Evet.
Çılgınsın gerçekten.
Şimdi bu tarafta arkadaşım Mustafa'ya nasıl bir aşk, nasıl bir düğün hayal ettiğini söyle.
Dur bakalım.
Vallahi sana masraf olmak istemiyorum. Hemen gel.
Hayır arkadaş.
Hemen gerdeğe girersin.
Lütfen. Nasıl bir gelecek hayal ettiğini çocuklardan bahset söyle.
Hayır, Gerdek Roma'nın bir ilçesi.
Çocuklardan bahset.
Seni bütün kalbimle seviyorum ve seninle bir ömür boyu birlikte olmak istiyorum. Sen savaşa gitsen bile seni düşünmek istiyorum. Bir yuva kuralım, çocuklarımız olsun istiyorum.
Sayısını konuşun.
Sayısını aramızda aralaşırız.
Peş peşe yapabiliriz. Bayağı.
Evet, kızın elini tutarsın.
Gel.
Herkül, kızın elini tutup sütuna doğru gidersiniz. Evet, ağır çekimde plajda koşarsınız. Deniz kenarında, sahilde koşun.
Onu ben yapamam, onu yapamam, onu yapamam.
Onlar yapamam.
Onlar yapamam.
Orada sütuna kadar gidip durursunuz. Durun. Volkan abi siz de tabureye kızla oturursunuz ve sevdiceğinize bir şarkı patlatırsınız.
Nereye üzeri, Dido.
Sevdiceğinize bir şarkı söylersiniz. Buyurun.
Ah.
Aman aman aman. Aman.
Bir şey olmaz.
Ver mikrofonu müzisyen.
Eteğim takıldı da. Nanina dido, dido nana dido, dido babam dido, dido nanina. Nanina dido, dido nana dido, dido babam dido, kalsın o ya. Dido nanina. Dağlarda gezen kartalım, kırıldı mı kanatların? Can mı çıktı boğazından, niye düştün düz tarlaya? Tut elimden kalk gidelim, oy gidelim ziganaya. Tut elimden kalk gidelim, oy gidelim zigana. Elleri güzel sevgilim. Nani na dido, dido na na dido, dido babam dido, dido. Tanıklık eder misiniz aşkımıza lütfen? Nani na dido, dido na na dido, dido babam dido, dido nani. Bahtiyarım.
Arkadaşım. Mustafa Sandal'ı al gel öne. Büyük alkışlarla.
Mustafa Sandal.
Bravo. Ezgi, Volkan Konak'a götür. Büyük alkışlar.
Damadım benim, damadım.
Kayınpederle damadı alkışlarla gönderiyoruz. Evet, senin kocan Volkan Konak oldu, senin kocan Mustafa Sandal oldu. Hayatta bundan daha güzel bir şey olur mu?
Evet.
Sen de evet desene salak.
Evet.
Ne hissediyorsunuz?
Heyecanlıyız.
Biraz alttan soğuk alıyorum.